Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte mini futbol oynuyoruz. Arkadaşlar bu benim e, ana hesabım değil. Hmm, o yüzden çok iyi değiliz. Bu neymiş? Çok önemli şeyler değil. Şimdi birebir. Bu ne ya? Çok garip. Neyse. Bunu oynayalım.
Hmm.
Arkadaşlar ben bu oyunda aslında daha iyiydim ama başka bir tane tablette, başka hesapta. Şu an o hesapta değilim. Şu an çok pro değilim yani. Daha bu ne ya? Maçın ortasında kalp yapmışlar. Üf, seyircilere bak be. Seyirciler coşturmuş. <laughs> Pası verdim. Pası verdim. Hadi vurdum. Vurdum. Hayır.
Arkadaşlar yani arkadaşlar yani Brawl Stars'ı istiyorsanız yani yorumlara yazabilirsiniz.
Evet, yorumların açık veya kapalı olduğunu ben bilmiyorum. Nereden bakıldığını da bilmiyorum.
Yani ama biraz geniş, biz biraz kendimiz yani e, e, Mortis falan çıkarttık bir tane hesaba. Crow çıkarttık falan.
Ama o hesaptan oynayamam çünkü e, Gmail oluşturamıyoruz ya. Yaşım küçük falan diyor böyle. Garip garip şeyler diyor. Mantıksız şeyler diyor. Oo, gol attım. Arkadaşlar şu an ben adamı yeniyorum. Arkadaşlar oyunun ismi Mini Futbol. Eğlenceli bir oyun. Kalp sahası ya, çok garip değil mi ya? Çok mantıksız bir saha. Sarı kart yedim şimdi. Çok şanssızımdır. Bence kesin bunda gol yiyeceğim. Hadi şu tarafa at. Şu tarafa at kardeşim. Lütfen. Oo, şanssızım dedim, tuttu. Çok şanslıymışım.
Arkadaşlar şimdi ben
Arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar. Hadi. Hadi be. Faul geldi yine. Arkadaşlar benim takımım hep faul yapıyor. Yapabildikleri kadar faul yapıyor.
arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Ha, ben söylemeyi unutuyorum ama siz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumda yazın, like de atın, abone de olun. Arkadaşlar şu an bayağı iyi gidiyoruz. Arkadaşlar hangi oyun oynamamızı siz söyleyin. Yani eğlenceli bir oyun olsun.
Yani isterseniz
Ama belki yükleyemeyebiliriz. Böyle P U B G falan demeyin, çok gigabaytlı ya. Hem o sorun değil. Ben sevmiyorum, sıkıcı.
Aslında o da sorun ama neyse. İşte sıkıcı bir oyunlar söylemeyin. Eğlenceli oyunlar söyleyin. Böyle online oyunlar söylerseniz daha da çok seri falan yap- yapabiliriz. Mini futbolda seri yapabiliriz.
Mesela Roblox, sonra Jerry Shift, yani
Aynen. Yok, onun seri yapmam. Sıkıcı. Hmm, eğlenceli oyunları seri yaparız. Arkadaşlar bu arada maçı bayağı ilerledim.
mesela Roblox falan.
Uf, gol attım. Çok iyi, çok iyi.
Yani istediğiniz gibi bir tane herhangi bir oyun yükleriz. Sonra onu da çekeriz yani. Ama yani P U B G yasak böyle.
Öyle yaşı yaşı şey olsun. Normal çocukların izleyeceği yaş, oynayacağı yaşlar olsun. Çünkü e, ben öyle seviyorum. Böyle sıkıcı oluyor diğerleri böyle. Böyle sıkıcı sıkıcı şeyler yapıyorum. Filan filan filan. Arkadaşlar çok iyi. Hayır ya, girdi ya. Girdi ya, ben onu saymam. Neyse kazandım. O Türkiye bayrakları var. <laughs> Kazandım.
Arkadaşlar kazandık.
Arkadaşlar kazandım.
Arkadaşlar kutu geldi.
Hehehe. Birinciyim. Paket geldi. Bu ne? Bu ne? Oo yeah. Bu ne? Bu ne?
Arkadaşlar paket geldi.
Bu ne ya? Ücretsiz alıyor. Neyse.
Arkadaşlar eğer yani böyle hikaye oyunları isterseniz çekeriz.
Arkadaşlar bay bay. Videomuzu burada bitirelim. Bay bay.